Merhaba dostlar, bu hafta Creature Commandos dizisi bitti, son bölümü yayınlandı. DCU'nun yani yeni DC evreninin ilk projesi. James Gunn ve Peter Safran'ın oluşturduğu bu yeni DC evrenine bu diziyle giriş yaptık, açılışı yaptık. Bundan sonraki izleyeceğimiz projede Superman olacak bildiğiniz gibi. Temmuz'da Superman filmi geliyor. James Gunn şunu söylemişti, bu hani animasyonlar, yani Marvel sinematik evreninden çok Star Wars'a benzeyecek. Yani animasyonlar, filmler falan hepsi aynı evrende geçecek ve aynı devamlılığın ürünleri olacaklar. Yani animasyonda birini birisi seslendirdiyse live action filminde de o oynayacak demek oluyor ki zaten buradaki Rick Flag Senior karakterini de oynayacak oyuncuyu Superman filminde biz göreceğiz. O yüzden ileride de Creature Commandos'taki seslendiricileri, seslendirme yapan oyuncuları, ola ki live action filmlerde bu karakterler çıkarsa ki çok isterim çıkmasını, oralarda göreceğiz demek oluyor. Şimdi bu ilk phase'in adını James Gunn Gods and Monsters koymuştu. Yani tanrılar ve canavarlar koymuştu. Burada da Creature Commandos'ta da o aynı temayı işlediğini görüyoruz. Yaptığı şeylerden dolayı canavar gibi gözüken karakterler var. Görünümlerinden dolayı canavar gözüyle gözüken karakterler var. Ama aslında bütün dizide bir sistem eleştirisi var. Yani otorite sahibi insanların bu dizide canavar olduğunu görüyoruz. Tamamen canavar gibi gözüken kişilerin ya da canavarların aslında canavar olmadığını görüyoruz. Dizinin teması bu şekildeydi. Ben çok beğendim. James Gunn'ın bugüne kadar beğenmediğim işte Suicide Squad 2'yi yönetti biliyorsunuz. Guardians of the Galaxy üçlemesini yönetti Marvel'da. Peacemaker dizisini yönetti ki o benim için büyük sürprizdi. Çok hoşuma gitmişti. Benim için böyle izlenmeyecek ya da ne bileyim çok kötü iş çıkarmış diyebileceğim hiçbir şey yok. Hatta hepsi ortalamanın üstünde yapımlardı. O yüzden ben James Gunn'ın kurduğu DC evreninden şimdilik çok memnunum. Gelecekte de bayağı bir beklentim yüksek. Çünkü adam çizgi roman filmlerini ya da dizilerini nasıl yapacağını çok iyi biliyor bence. Creature Commandos'ta da aynı şeyi görüyoruz. Yani Suicide Squad temasıyla başlıyor. Yine böyle işte karakterlerin tanıtımları vesaire, deli deli karakterler görüyoruz. Önceki filmlerde tanıdığımız karakterleri görüyoruz. Mesela Suicide Squad 2 filminde yine kendisini yönettiği Weasel diye bir karakter vardı. Böyle sıçan gibi bir şey. Onu orada biz kötü falan diye görmüştük zaten. Burada onun mesela arka hikayesini dinliyoruz ve aslında o kadar da kötü olmadığını falan görüyoruz. Adam duygusal sahnelerle, bunu Guardians of Galaxy 3'te de çok net göstermişti.
Duygusal sahnelerle normal sahneler arasındaki geçişi çok güzel yapıyor. Müthiş müzikler kullanıyor. Harika koreografili dövüş sahneleri falan yapıyor. Müzik zevki de bayağı iyi bu arada. Yani bu konuda James Gunn'ı seviyorum. Çok güzel müzikler kullanıyor. Çok da sözleriyle bağlantılı, sahnelerle sözler bağlantılı müzikler kullanıyor. Dizideki tüm karakterlerimizin topluma kendisini zar zor böyle kazandırmaya çalıştıklarını ama toplumun onları reddettiğini görüyoruz. Her bölümde de farklı karakterin backstory'sini, yani hikayenin öncesini izliyoruz. Nasıl o hale geldiklerini falan. Hepsi de çok güzel duygusal, dramatik geçmişleri olan ve her bölümde çok güzel yansıtılmıştı hepsi. Bu arada animasyonlar, çizimler de gayet güzeldi. Akıcı bir şekilde yapmışlar. DC'nin zaten bu konuda bir problem çekmemesi lazım. Önceki animasyonları düşünürsek son zamanlarda hani bocalamasına rağmen çok efsane, hatta epik animasyon filmleri vardı DC'nin. Çok eskiden beri yani bu şekilde animasyon konusunda. Hepsinin tek tek backstory'sini görüyoruz. Burada da hepsi en başta monster, yani canavar olduğunu kabul etmiyorlar. Hepsi kendi hikayesinde ama bir şekilde toplum tarafından kabul ettiriliyorlar kendilerine canavar oldukları. Yani toplum onlara öyle bir baskı yapıyor ki tamam ulan ben canavarım, madem bana canavar gözüyle bakıyorsunuz o zaman ben de canavarım. Alın size canavar dedirten hikayeleri var hepsinin. Weasel için daha önce söylemiştim gözüktüğü gibi değil diye. Konuşamıyor da, bir çeşit hayvan gibi. Aslında bunu günümüz hayvanlarına, işte köpeklere ya da dili olmayan hayvan dostlarımıza da bir gönderme olarak düşünebilirsiniz. James Gunn da hayvanları bu arada çok seviyor. O yüzden Guardians of Galaxy 3'te falan o temayı işlemişti. Kendi söylemişti yani. Weasel da görünümü itibariyle ve konuşamaması nedeniyle yanlış bir anlaşılmaya kurban gidiyor. Onu canavar görüp çocuklara zarar verdiğini falan düşünüyorlar. Halbuki o çocukları kurtarmaya çalışıyor ama kimse onu anlamıyor ne yazık ki. Sadece görünümüne bakıp ön yargıyla onun canavar olduğunu düşünüyorlar. Dizide Eric Frankenstein'ı görüyoruz. Onu da David Harbour abimiz seslendiriyor. Red Guardian'ı oynuyor Marvel'da. Bir de 2019'da Hellboy karakterini canlandırmıştı. Stranger Things'ten de tanıyorsunuz kendisini. Çok sevdiğim oyunculardan bir tanesi. Ve ses olarak müthiş oturmuş karakter olarak filan. Onu ileride live action'da da Eric Frankenstein oynadığını ya da seslendirdiğini filan görmeyi çok isterim. O Bride'ımızın da, yani gelinimiz de Eric Frankenstein'a direkt gelin olarak yaratıldığını görüyoruz. Eric Frankenstein ise onu kendisinin sahip olduğu, yani onun için yaratılmış bir herhangi bir eşya gibi görüyor. Ama aslında ona aşık olan ve onu seven, onu yaratan doktor oluyor. Ona aşık oluyor. Doktoru da kıskançlığından dolayı öldürüyor. Bizim Bride'ımız da tabii ki asla Eric Frankenstein'ı sevmiyor. Canavar olarak yaratılıyor.
Ama yaratılma amacını yerine getirmek istemiyor. Yani Eric'in gelini olmayı reddediyor. Bir diğer karakterimiz var. Hatta bir bölümde, son bölümde Bride'ın Ghost Rider diye <laughs> seslendirdiği Marvel'a da bir gönderme yaptıkları bir karakterimiz. Skeleton karakterimiz var. Onun da insanlığı kendi elinden çalınıyor. Yani isteyerek o hale getirilmiyor ama o şekilde de kabul görmediği için o da en iyi bildiği şekilde belki de uyum sağlamaya çalışıyor. O da mafyaları falan kontrol ederek böyle bir suç şeyi haline getiriyor kendisini, güçlerini falan kullanarak. O şekilde kabul görüyor. Normal şartlarda öncesinde öyle bir insan olmamasına rağmen. Bir de G.I. Robot karakterimiz var. O da sadece programlama, yani aslında çok iyi bir karakter. Asker arkadaşlarını çok seviyor. Yani çok insani tarafları var. Baya masum tarafları da var. Ama programlaması işte Nazileri öldürme şeklinde olduğu için o da Nazi olduğunu olabileceğini düşündüğü insanları da öldürdüğü için programlandığı şekle uyum sağladığı için, yani kendi doğası gereği kötü görülüyor o da. Yani hepsi burada kendi doğası gereği kötü görünen karakterler. Bir tek Nina farklı işlerinde. Nina farklı doğuyor. İşte ne bileyim, normal bir insandan çok farklı doğuyor ama onu çok seven bir babası sayesinde bir şekilde büyütülüyor, geliyor bugünlere kadar. Farklı gözüktüğü için de, mutasyona uğradığı için de babası onu kurtarmak için bir çeşit mutasyona uğratıyor falan. Çünkü akciğerleri dışında doğuyor böyle bebekken falan. Farklı doğduğu için de insanlar onu kabul etmiyor yine dış görünüşüne bakarak. Ama o aslında hiç kimseye zarar vermeyen, belki de ekibin en absürt üyesi. Çünkü doğasını kabul eden, insanlardan uzak durmaya çalışan tek burada canavarımız, canavar sayılabilecek yani canavarımız o. İnsanlardan uzak durmayı tercih ediyor ama işte kader onu da alıp bir şekilde kendi sonuna doğru götürüyor dizide. Ya dediğim gibi James Gunn'ın duygusal sahne ya da vurucu işte ölüm sahneleri falan filan çekim şeyleri, müziklerle şununla bununla çok güzel. Yani karakterleri direkt iki bölümden sonra karakterlere inanılmaz alışıyorsunuz. Çok güzel karizma ve şey geliyorlar. Sanki aileden biriymiş gibi. Diziye başlayanlar için de, bir başlayacak olanlar için de tavsiyem 3. ve 4. bölüme kadar, yani ilk iki bölümü hemen izleyin. Sakın işte beni sarmadı falan demeyin. 3. ve 4. bölüm benim favori bölümlerimdendi. Sonuncu bölüm de çok güzel. Sizi de 3. ve 4. bölümden sonra zaten hatta 3. bölümden sonra çekecektir dizi bir şekilde. Bence çok güzel bir yapım bu arada. Hatta videonun yarısında hemen puanımı da vereyim. Ben 10 üzerinden 8.5 veririm Creature Commandos'a. Yine James Gunn'dan bilmediğimiz, az bilinen karakterlerle yapılmış Guardians of Galaxy ya da Peacemaker'daki gibi ama bir hani müthiş bir şekilde de bize karakterleri tanıtan ve sevdiren bir yapım daha. James Gunn bizi hani bu karakterlerle bunları yapabiliyorsa Superman'le falan ne yapabileceğini siz düşünün. O yüzden geleceğe böyle bir tık daha umutla bakın Superman gibi diyorum. DC'nin bu yeni temasında, yani Tanrılar ve canavarlar temasında bizim canavarlarımızın kendi doğalarıyla olan savaşlarını görüyoruz daha önce söylediğim gibi. Sistem ise onları işte bu yüzden cezalandırıyor. Bazı karakterleri de tanrılaştırıyor. Belki de tıpkı Superman, Wonder Woman, Batman gibi karakterleri de tanrılaştırdığını görebiliriz. Burada kendi doğalarıyla mücadele etmeye çalıştıkları için, kendi canavar taraflarıyla mücadele etmeye çalıştıkları için bu karakterlerle çok çabuk bağ kurabiliyoruz. DC'de bu böyle ve James Gunn da bunun bu tarafını çok güzel yansıtmış ve daha da yansıtacağını düşünüyorum. Çünkü DC'de karakterler arasında uçurum var. Yani hepsinin kişilikleri ya da tanrısal özellikleri, tanrısal figürleri, bazıları işte Superman gibi çok tanrısal figürler, bazıları da Creature Commandos'taki gibi karanlık, yere yakın ve aşırı kusurlu figürler olabiliyor. Marvel ikisini bir tık daha dengeli götürüyor. Yani her karakterin iyi de olsa kötü de olsa iyi ve kötü yanları olabiliyor. Ama orada da her karakterin böyle olduğu için yani bir süre sonra hepsi aynıymış gibi his de verebiliyor. DC'de bu kontrastı sürdürürse, Gods and Monsters phase'indeki bu kontrastı bu phase'de bu şekilde sürdürürse ki Creature Commandos'ta bunun mesajını vermiş bize. Güzel bir phase izleyeceğimizin de bir mesajı gibi bir şey bu. Yani çok fazla spoiler vermeden Creature Commandos hakkında hani daha ne kadar konuşabilirim bilmiyorum ama genel temayı aklınızda oturtmuşsunuzdur. Aslında sistemin bazı insanları ne kadar tatlış ve insanlara yakın, onların istediği gibi davrandıklarını gösteriyor. Çok az sahnede iyi gibi gözüken karakterlerin böyle olan kötü olabilir mi acaba böyle gibi bir bakış attıklarını falan görüyorsunuz. Size böyle ufak tefek detaylar veriyor. Ama günün sonunda hani o plot twist dediğimiz sonunda aslında çok da hani muhtemelen hepinizin de bekleyeceği bir şeyler oluyor. O masum olan, masum gözüken tiplerin aslında masum olmadığını ama canavar gibi gözüken tiplerin aslında çok da canavar olmadığını görüyorsunuz. Ama bu hepsi için mi geçerli? Hayır, bunu da tabii ki size bırakıyorum artık. O kadar da <laughs> spoiler vermek istemiyorum. Günün sonunda da aksiyon sahneleriyle, animasyonuyla, karakterleriyle, çizimleriyle, mesela Bride'ın çizimi falan çok hoşuma gitti benim. O kostümü, saçı, duruşu falan. Onun dışında James Gunn mesela karakterleri, kadın karakterleri çizgi romanlardaki gibi seksi göstermekten korkmuyor ya da erkek karakterleri o şekilde yapmaktan korkmuyor. Bu da güzel. DC'nin de burada ton farklarından işte bu Creature Commandos'un artı 18 olduğunu görüyoruz. Yani bayağı kanlı, kafaların, bacakların koptuğu, parçalandığı bir animasyon izliyoruz. Fakat Superman gibi yapımlarda bu böyle olmayacak. Bu da karışık gidecek. Burada da yine Marvel'dan nasıl ayırdığını görüyoruz evreni. Marvel'da bir de her film bir sonraki filmin gidişatını kuruyor. Yani Yarın Kaptan Amerika izlediğiniz zaman bir sonraki film neyse, atıyorum Thunderbolts'sa ona bir geçiş şeyi görüyorsunuz. Ondan sonra sıra onda gibi. Ama DCU'da böyle olmayacak. DCU'nun her tarafından birer film göreceğiz ve zorlama senaryo olmayacak. Hangi senaryo bittiyse, James Gunn'ın eline geçip onay aldıysa onu çekeceklerini söyledi. Yani senaryosu bitmemiş filme onay vermeyeceklerini söyledi. Bu da aslında <laughs> birazcık önceki şeylerden ders çıkardıklarını gösteriyor. Onun dışında biliyorsunuz eski aktörlerden Aquaman oynayan Jason Momoa Aquaman rolüne güzel oynamıştı. Ama başından beri Aquaman'i bile Lobo gibi oynamıştı ve başından beri olması gereken oldu. Lobo olarak tekrardan geri dönüyor. Lobo'yu da Supergirl filminde göreceğiz tekrardan. Supergirl filminde yine buradaki Creature Commandos'tan da birilerini görmemiz mümkün olabilir. Ayrıca burada Amanda Waller'ı falan oynayan kadın oyuncunun eski Suicide Squad'da falan oynadığını görebilirsiniz. James Gunn da onun için şunu dedi. Yeni DCU'da bahsedilen şeyler yaşanmış sayılır dedi. Bahsedilmeyenler yaşanmış sayılmaz dedi. Yani bu ne demek? Atıyorum Peacemaker şovu sondaki Justice League cameo'su hariç orada şovdaki çoğu şey yaşanmış sayılacak. Ya da işte Rick Flag Senior'a işte oğlunun ölümünü söylüyor Corto Maltese'deki. O da Suicide Squad 2'ye gönderme. Oradaki Rick Flag'in ölümü canon sayılıyor. Yani yaşanmış sayılıyor. Bunun gibi şeyler. Ayrıca birkaç cameo daha gösteriyorlar. Mesela Clayface'i burada görüyoruz. Şekil değiştirebilen bir Batman villain'ı. Onu da düşük bütçeli bir korku filmi şeklinde kendi filmi gelecek. Onu da mesela ben çok bekliyorum. Yani hatta Superman'dan sonra en çok beklediğim filmlerden bir tanesi o olabilir. Çünkü yönetmeni çok iyi. Clayface'i Mike Flanagan yönetecek. O da kim derseniz Netflix'te çok güzel The Haunting diye bir dizi var. Tepedeki Ev diye. Onun yönetmeni. Aynı zamanda da bir ayinli falan bir filmi daha vardı. IMDb'den bakarsınız projelerine. Korku sinemasını da çok az işi olsa da yaptığı her iş güzel ve Clayface gibi bir karakterin de filmini yapacak olması harika. Bence düşük bütçeli olması da, ya düşükten kastım 30-40 milyon civarı. James Gunn'ın bu işlerden ne kadar anladığını gösteriyor. Çünkü her süper kahraman filmine 100 milyon, 200 milyon bayılırsanız önceki DC evrenindeki gibi zarar etme olasılığınız çok yüksek. Ama bu şekilde yaparsanız hem filmi, yani yönetmeni güzel seçip karışmadan etmeden böyle bütün projeleri ayrı ayrı değerlendirecek yönetmenlerle, senaryolarla çalışırsanız hem çok güzel projeler izleriz. Birbirinin aynısı olmayan, yani tek bir evrende geçse bile tek bir evrende geçiyormuş gibi kontrastı olmayan Marvel filmlerindeki gibi farklı kontrastlarda güzel filmler izleriz.
Hem de tutmazsa velev ki zarar etmezsiniz. Ve bu da evrenin gidişatı için eksi bir şey olmaz ya da onu durdurmaz. Tabii ki Superman, Batman gibi projeler her zaman risk olacak. Onları yüksek bütçeyle çekmeniz gerekiyor. Ama bu tarz projeleri ben destekliyorum. Çok da merak ediyorum. DCU'nun da böyle kontrast farklarına gitmesini çok sevdim. The Batman'in filan da dahil olabileceğini filan söylüyorlar. Olsun olmasın beni ilgilendirmiyor. Olursa o Superman Batman arasındaki o karanlık ve aydınlık kontrastı çok güzel olur çizgi filmlerdeki gibi. Olmazsa da yeni aktörün kim olacağını çok merak ediyorum. Burada cameo'lar görüyoruz bu Creature Commandos dizisinde. Batman'i de görüyoruz ve Batman bayağı iri falan duruyor. Bu da bazı oyuncu seçimlerinin, daha doğrusu rumorlarının doğru olabileceği yönünde bir gösterge diyor herkes. Mesela Alan Richardson'ı, işte bizim Jack Reacher'dan falan tanıdığımız abimizi herkes o olabilir mi acaba falan diyorlar. Burada böyle çok iri gözüktüğü için ama günün sonunda animasyon, yani aynı gözükmek zorunda değil filmde. Batman'in de biliyorsunuz Brave and the Bold filmini yapacaklar ve orijinini izlemeyeceğiz. Direkt yani Robin falan olacak. Orada da Assassin olarak eğitilen Damian Wayne'i göreceğiz. Assassin olarak eğitilip insanları öldüren Damian Wayne'i Batman'in tekrardan eğitmeye çalıştığını göreceğiz. Bu da yine Gods and Monsters temasına, yani tanrılar ve canavarlar, Batman tanrı, Damian Wayne canavar oluyor. Temasına uygun bir film olacağını gösteriyor. DCU için şu an her şey yolunda gidiyor bence. Evet, James Gunn'ın hikayeleri ve karakter anlatımlarını ön plana koyması sadece beni değil hepimizi mutlu edecektir muhtemelen. Çünkü böyle filmler görmeyi özledik. Creature Commandos hakkında da spoiler vermeden söyleyebileceklerim bu kadar. Hepinize tavsiye ediyorum. DC'nin yeni evreni, yeni filmleri ve yeni dünyası başladı. Girişi hemen Creature Commandos'ta yapın. Bir şey kaçırmamak adına. Bundan sonraki proje zaten Superman olacak. Ona da Temmuz'da daha çok var. Ben DCU'nun her projesini, her filmini, her animasyonunu izleyip videosunu yapacağım. O yüzden kanalı da takip etmeyi, ne bileyim paylaşmayı, beğenmeyi, bu videoyu da beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
These assholes aren't human.